Marcus bizi kandırıyor. Nasıl yani?
Efendim? Kaldım. İnsan
Veriyorlar mıydı?
Kaçırıveriyorlardı Markus.
Kaçıversinler.
Aşık değil bizde. Ah lan oynuyor lan bizle.
Bağırıyor çok kaçırıyorlar amına koyayım.
Bak şimdi taktik yapacağım. Full böyle sallamayacağım.
Takılalım. Sen ne yapıyorsun Kane?
Soğuk yapacağım. Sonra birden böyle mal gibi kalacak, tamam mı?
Ben sana kane diyeceğim bundan sonra.
<laughs> Marcus'lara tövbeliyim.
Bir daha amına koyayım,
Anısı var anısı.
Amına koyayım ne kadar kötü bir kelime.
Ay çok pis konuşuyor bunlar ya.
Ay, çok pis konuşuyor ya.
Ya pis insanlar ya.
Ya of pipi pis, pislik seni.
Ya Kötü kötü konuşuyorlar ya.
Pipi mi?
Çok kötü konuş.
Sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Geçen ne duydum.
Ne duydun?
Yaklaşın.
Ben duydum dedikodu çok severim.
Kaşar.
Kaşar.
Ne demek?
Aa.
Nasıl yani kaşar kötü?
Kaşar.
Bir şeymiş.
Kötü mü?
<clears throat> Kaşar ne ya?
Tost
Deli gibi şimşek çakıyor, ışı- ışık mışık geliyor biliyor musun?
Net bir Ama kötü bir
Bir dakika.
İnşallah internet etkilenmez.
Bir ek- ekmek var. Ekmeğin içine yarıyorsun.
Şu an gök yarılıyor.
Bıçakla. İçine kaşar düzüyorsun. Sonra yiyorsun onu. İyi bir şey ki o.
Onu
Şu an gök yarılıyor.
O of demesene. Demesene.
Ah, bu ne lan?
Aç oldum ya.
Mektup almışım.
Ama
Vereyim mi?
Benim şu an elim titriyor.
Ama ikinci ikinci bir anlamı var galiba.
Varmış işte.
Ka- kaşar demenin. Evet.
Ya kime göre
Ne?
Blaze abi.
kötü, kime göre iyi.
Gitti lan.
Jason bilir, Jason bilir.
Ne oldu?
Hiç sesi gelmiyor. İyi bari o zaman filtre işe yaramış.
Heh,
Şimdi ben şey ne demek? Kaşar ne demek? Kaşar.
Kaşar demek.
Wow.
Oğlum ben sana bunu.
Bir tane anlamını biliyoruz. Ekmeğin arasına koyuluyor.
Ne?
Güzel yeniliyor. İkinci anlamı var onun.
Ah!
Kaşar.
Animasyon menüsünü buldum.
Boş ver. Özellikle kadınlar için kullanılan ağır bir hakaret. Kullanmanı tavsiye etmem.
Aa, kaşar demek kötü bir şey yani.
Çok kötü bir şey.
Ay.
Ne bileyim öyle soruyorlar falan. Abi geçen geldiler yanıma abi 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 falan. Ne efendim abicim dedim böyle. Abi diyor kaşar demek ne demek?
Dalgalan.
Ben de bilmiyordum. Sana sordum bilgilenmiş oldum. Kötü bir şeymiş demek ki.
Çok kötü bir şey.
Ama ama ilk anlamdaki kaşarı çok severim.
Boş ver.
Ekmeğin içine böyle bir de onu
<laughs>
Yenir.
ısıtacaksın. Of ne diyorsun ya? Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Öyle yani.
Hoş buldum Markus.
Ben gidiyorum. Başka bir şey diyor musun?
Çok çok kötü bakıyor. Çok kötü bakıyor. Beni dövecek yani.
Markus.
Kazayla animasyon menü buldum.
Efendim kuzen.
Erişip ekmek bandım versiyonunu bir düşünsene.
Ah.
Onun içine bir de mısırını koyacaksın.
Şimdi bizden tuşları açıkladıkları kanal bakacağım
Oo.
Ama kaşarla yapmayacaksın onu.
işte.
Tereyağı.
Onu
Merhabalar.
İşin rengi değişmeye başladı.
merhabalar.
Osuruk.
Ama kaşarla yapmayacaksın onu. Değişik bir e, peynir var.
Siz kimdiniz acaba?
Daha farklı bir peynir lazım ya.
Tanışmak için geldik de.
Merhaba.
Merhaba.
Ben
Adınız ne acaba?
Benim geçen gün bana bir şey sordu.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun kadın?
Sen oldu. Ben e, ne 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 oldu? Ulusa mı çekti?
Kadın nereye gidiyorsun? Merhaba.
Ben
Merhaba. Gloria ben.
Merhaba.
Ha, tamam.
Merhaba Monica ben de. Monica Anderson.
Monica Hanım.
Sizin adınız ne acaba? Gloria mı?
Gloria Ocean.
Niye alıyorsunuz oğlum tanışırken siz?
Gloria Ocean merhaba. Çok bilmiyorum. Ben çok duygulandım bir anda.
Bunu kızı mı ağlattınız?
Yok yok şey.
Ağlıyorlar görüyorum, çok duygulandı.
Başka bir evrende.
En güzel halin var.
Onu fark ettik zaten, merak etmeyin.
Sen de mi
Onu hepimiz tanışmanızdan anladık.
Ha tamam.
Sen de mi biliyorsun o şarkıyı?
Ama
Ben de biliyorum.
Bunlar yakında kardeş çıkarlar ha.
Olabilir, olabilir.
Burada ihtimalle de
Yok ya. Benziyor muyuz?
ya maalesef.
Muggle mısın?
Tamam.
Ah be amık mıgıl deme öyle.
Bir şey diyeyim mi?
Tam bak babasını kesin aldı sana.
Bir şey diyeyim mi sana? Burada çok ırkçılık yapıyorlar.
e, bir gelsenize kulübe gelin.
Beni dışlıyorlar. Seni daha çok dışlayacaklar, haberin olsun. Bana bu kız dedi ki sen de çamaşır suyuyla yıkayalım dedi. Gülme pislik.
Ben onu düşünemem, o benim halimden.
Evet, biz onu
O zaman
Ha.
dışlamayız, o bizim halimizden.
ben soytarınım.
Amık mıgıl ama olsun, bizim halimizden.
Evet, Muggle'sa da bizim halimizden.
Evet. Aynen öyle.
Ya kadın yeni gelmiş.
Bizim muggle.
Niye öyle diyorsunuz ya?
Gel gel. Gel üzülme gel.
Ben
Ya.
Ya çocuk konuşmasından anlamıyorum.
alışmaya çalışıyorum.
Biz de seni böyle seveceğiz artık.
<laughs> Ben de anlamıyorum. Hoş geldiniz.
Alış.
Silva pardon.
Hayır Alex.
Alışacağım.
Alex.
Evet,
Tamam.
Alış.
kötü kötü bakarım.
Tamam.
Ay.
Kül kedisi gibi seveceğiz seni.
Kul, kul kedisi.
<laughs>
Evet.
Ben yılan kedisi olabilir miyim?
Ama tabii öyle olursun.
Şey gibi orada bir diyar var. Gitmesek de görmesek de o diyar bizim diyar gibi. Sen de öyle bir insan olacaksın.
Tamam, alışmaya çalışacağım.
Nasıl yani?
Kafam güzel senin. Evet, nasıl yani?
Ben anladım.
Ya hangi eseri
Şu an anlamadım.
Ben anlamadım.
kurarsanız eğer hani o tecrübeci durursanız tabii ki ben güzel olur.
Anladım. Bana ilk kartını gösterir misin Monica?
Anlamış gibi yapacağım, hiç uzatmayacağım.
Tamam.
Tabii ki de. Bak Monica Anderson.
Monica Anderson.
Bak bak.
Evet.
Memnun oldum.
Burada aşk oynuyorum.
Ne?
Memnun oldum.
Ma ne?
Memnun oldum.
Ha, ben de
Memnun olmuş memnun.
Memnun olmuş, memnun.
Memnun memnun memnun.
ben de memnun oldum.
Memnun.
<laughs>
Ben de memnun oldum.
Bence ders açmalıyım. Gloria dolu adabıyı tadayım.
Dıbılı bılı bılı bılı.
Bence de.
Evet.
Birazcık zor oluyor sana anlamak. Ama kötü anlamda değil yani.
Takılıyor değil mi arada?
Ya buradakiler başka bir küçük düştüler birazcık antrenman.
Kimden?
Tanımazsın ki, görmeyeceksin ömrü hayatında.
Ay iki yüz yirmi beş bin olmuş.
Ne?
Ne?
Ders ne zaman açılır acaba?
Evet, niye ders
Bilmiyorum.
Servini bekliyorum.
açılmıyor?
Aa dur seni kocamla tanıştırayım gel.
Kocam mı?
Evet gel.
Neyse ya. Onları
Um, şey Marcus bakar mısın bir acaba?
Bakayım.
Gel.
Yok, kaçırılmıyor.
Merhaba. Bu benim yeni arkadaşım um, Gloria.
Merhabalar beyefendi.
O yaka kartını temizler misin acaba?
Kimsiniz?
Ben de İngiltere'nin üçüncü lordu, yedinci prensi Marcus Kane diyoruz.
Bir de galiba benim flörtüm aşık bana.
Ben Flört mu?
Evet.
Hay. Ben de Gloria. Gloria Sa- e, Ocean.
Kane, Kane gel yanıma. İkiye tek sıkıntıdayım burada oğlum.
Ne?
Taka düşürdük adamı.
<laughs>
Ne?
Birilerine bakıyordum.
Merhaba Kane.
Merhaba, sen kimsiniz?
Ee, sen kimsin?
Benim ismim Kane. Kane değil erkek.
Kane, ben de Gloria.
Ben, ben sana diyorum oğlum. Bütün herkes içiyor diye siz beni
Memnun oldum.
Ben memnun oldum.
anlamıyorsunuz.
Bakın.
Ben
Sen ne içiyorsun Gloria? Bu kafayı nasıl yakalıyorsun?
Ben sadece su içiyorum.
Hı.
T S sesini
O ders var.
Suyla
arttırayım.
Ama gazlı sudur bak.
yürü yürü ders var.
Ders nerede ders?
Onu bunu bırak.
Ders ders.
Hulde.
Hadi bu ekip derse. Hangi sınıf? Genel sınıf.
Filtreler. Ses yükseltme.
Birinci
Geliyorum.
Monik, hadi
Siz gıdın gıdın.
arkadaşları sınıfa alayım.
derse.
İkiletmeyin sıkılmayın.
Kolumu tutar mısın acaba?
Hadi.
Aman Allah'ım.
<laughs> Kocam vardı. Marcos.
Ufak arkadaşlar sizi ders alayım.
Aa, kolum, kolumdan tutar mısınız acaba?
Niye?
Tutmuyorum tamam.
Gel. Gel.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ben trip atabileceğim biri değilim ama minik.
Tri, trip atmıyorum ki. Trip atmıyorum ki. Sesi mi şu an yükseltmeyi direkt açtım ama ayar yapmadım. Kısayım mı? Sen buralara nereden geldin? Buralara derken bebeğim. Gmod'da mı? Gmod'da oynuyordum zaten normalde de oynadığım sunucu kapalıydı. Bayağıdır kapalıydı oynayamıyordum. Sonra sunucu değiştirmeye karar verdim.
Şimdi herkes geldi mi? Çocuklar Speedom hakkında ne biliyoruz?
Efendim bacaklarımızı
Söyleyeyim mi?
Efendim.
güçlendiriyor.
Tek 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 tek.
Ha, sesi iyi mi? Onu sormuştum.
Evet, bacaklarımızı güçlendiriyor. Başka?
İyi mi ses? Kendi sesimi de kısayım biraz.
Daha hızlı yürümemizi sağlar, daha yükseğe sıçrarız.
Şu an nasıl?
Evet, başka?
Daha iyi gibi değil mi? Ses ayarları nasıl?
Kütlesi olarak kaslarımızı uygulayabiliriz. Bacak, kol, kafa.
Çok eğlenceli valla.
Evet, doğrudur. Şimdi Speedon büyüsü. Genel olarak hızlanmak için kullandığımız bir büyüdür. Bacaklarımızı, kol kaslarımızı ve birçok kasımızı son derece güçlendirebileceğimiz bir büyüdür.
Bunu istediğimiz kas grubumuza uygulayabiliriz. Ama en çok kullanılan şekli bunun bacaklara uygulanan hali.
Nix hoş geldin balım bu arada.
Daha hızlı yürümemize ve daha yükseğe zıplamamıza yarar sağlayan halidir.
Ay bir dakika.
Genelde büyücüler bunu bacaklarına uygulamak için kullanır.
Aç kendi sesini biraz. Ha. Şu an nasıl?
Speedon büyüsü ilk kez yedinci yüzyılda İskoç bir büyücü olan Charles Turner tarafından bulunmuştur.
Şu an nasıl? Çok az gelmesin ama çok fazla da gelmesin.
Speedon büyüsü ilk kez yedinci yüzyılda Charles Turner adında İskoç bir büyücü tarafından bulunmuştur.
Şu an şu an şu an böyle oyun esnasında daha iyi anlaşılır.
Uygulamak için asanızı kullanmak istediğiniz kas grubunuza doğrultup büyü sözleri söylemeniz yeterlidir.
Lex hoş geldin bu arada. İyi gibi tamam.
Uygulamak için asanızı kullan, asanızı güçlendirmek istediğiniz kas grubunuza doğrultmanız yeterlidir.
Oynarım bir şey söylersen. Aynen.
Ardından büyülü sözleri söylersiniz. Etimolojiye gelecek olursak Speedom, Speed İngilizce'de hız, om Latince'de hareket anlamına gelir. Birleştirdiğiniz zaman hızlı hareket tamlamasını oluşturur. Not alamadığınız, kaçırdığınız bir şey var mı? Yok. Tamam. Bir dahaki derse quiz yapacağım.
Kalkarım bilmem ki. Buna gerek yok kalkmama ya. Ya da kalkarım. Bilmiyorum. Listen to my body.
Speedaway neydi? Anlatın bakalım.
Efendim, bacak kaslarımıza uyguladığımız e, Speedum'un daha hızlandırılmış hali olup kırk beş derecelik
Hı.
Aa, bir mod chat'e baksanıza.
açıyla atlamamızın daha uygun olduğu bir büyüdü. Benim hatırladığım kadarıyla.
Speedom'un daha hızlandırılmış hali değil fakat
Yani direkt olan hali efendim.
heh.
Speedum uzun süreli hızlı koşmamızı sağlıyordu.
Söylemeyi unuttum ha.
Bu direkt ileri doğru atılmamızı sağlıyor.
Atlıyordu, atıyordu bize. Evet. At, evet. Başka? Markus?
Aniden güçlenme.
Ben de tam açıklamasını yapacaktım. Ee, efendim Speedum'la pek benzerliği olmayan fakat biraz benzerliği olan bir büyüdür.
Hı.
Ee, Speedum'un aksine Speedaway e, atlayıp zıplamamıza yarar, en uygun açısı kırk beştir. Ee, yine speed dilimizde hızlı.
Markus.
Efendim,
Dersi anlatmanı istemedim.
özür dilerim efendim.
Tamam.
Doğru.
Speedaway. Zıplama büyüsü olarak da bilinir. Bacak kaslarımızı oldukça güçlendiren ve yükseğe sıçramamızı sağlayan bir büyüdür.
Cadı süpürgesi mi o? Ha, değnekmiş.
Speedaway büyüsü onuncu yüzyılın sonlarında Dean Monris adlı büyücü tarafından bulunmuştur. Dean Monris ailesiyle bir kamp dolaşırken kızının elma ağacına ulaşma isteği üzerine bu büyüyü bulmuştur.
Büyüyü uygulamak için asanızı hızlıca yukarıya doğru kaldırır ve aynı anda Speedaway kelimesini yüksek seslerle söylersiniz.
Bugün valla paraya kıydım, kendime şey aldım.
Speed, İngilizce'de hız.
Kitap aldım.
Avec, Fransızca'da sıçrama veya atlama anlamına gelir.
İnşallah güzeldir. A birden B bire kadar bütün gramatik bilgiler var içinde.
Not alamadığınız, kaçırdığınız bir şey var mı?
Efendim, etimoloji.
Dinliyorum. Speed, İngilizce'de hız. Avec, Fransızca'da sıçrama veya atlama. Başka?
Into my body.
Yoksa quiz.
Buz kalktı.
Gryffindor, Slytherin, Ravenclaw.
Efendim.
İki hane miyiz?
Bu çocuk bana aşık galiba.
Efendim. Bir şey sorabilir miyim?
Dinliyorum.
E, Speedaway'deki yılanı söyleyebilir misiniz?
onuncu yüzyılın sonları.
Tamam.
Gryffindor kalk. Şimdi Ravenclaw, Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff. Tamam. Marcus.
Lan ben Marcus'u bizim şeyden,
Evet efendim.
Ne zaman?
haneden zannediyorum.
onuncu yüzyıl sonları.
Değilmiş. <laughs> Adam bizim hanede
Gloria.
Kimsen?
değilmiş lan.
Gloria ben.
Zaten o kalkar dinledi demiştim içimden.
Glory anladım. Dory.
Gloria.
Hmm, Glory.
Abo.
Gloria.
Gloria.
Evet.
Kim?
Ee, şey Dean Mornes tarafından.
Sirius.
Evet.
Etimoloji.
Speed dilimizde hız ve ikisi Fransızca sıçramak.
Şapkan güzelmiş.
Dersler benim uykumu götürüyor.
Ben seviyorum. Ben dersleri çok
Bir ve ikinci yıllardan gidin sürekli.
Gloria. Sana bir şey diyeceğim şimdi.
söyle.
Şimdi ben bu önümdeki beyaz saç var ya.
Ha.
Ben onu biraz böyle manipüle ederek birazcık darladım dün, tamam mı? Bilerek yaptım, tamam mı?
Ama
Sonra işte kesin bana aşıksın falan diye. Ee, bugün de böyle bir bebeğim bebeğim dedi, bir şeyler dedi. Ama böyle istemiyormuş gibi yapıyor ama bence hoşuna gidiyor. Sence ne yapmalıyım?
narsist diyorsun.
Narsist mi diyorsun? Ben diyorum ki am, şimdi böyle ghostlayayım, merak etsin. Ne diyorsun?
Bence ne yap biliyor musun? Love bombing'e daya.
Kelek de bilmir.
Sonra da ghost
Oo.
Birden çekeyim kendime, değil mi?
bırak. Aynen. Çek bırak.
Devam edeyim mi love bombing yapmaya şimdi?
Biraz devam et. Sonra sal. Görünmesi.
O zaman böyle bir iki gün yapayım, ay aşkım balım bebeğim. Ondan sonra ya ertesi gün birden böyle hiç görünce selam vermeyeyim.
Evet. Söyle, evet.
Peki bunu neden yapıyoruz?
Çocuklar bu tarafa doğru gelin.
Ne bileyim.
Bir sonraki dersimiz metamorfoz üzerine olacak.
Tamam.
Öncelikle biraz bilgilendirme yapacağım. Daha sonrasında derse geçeceğiz. Burada yuvarlak yaparak oturabilirsiniz.
Hey.
Yanıma doğru yaklaşın.
Gel hadi gel.
Ders neydi efendim?
Metamorfoz Avis anlatacağım.
Tamam.
İlerleyen saatlerde büyük öğrencilerim için de derslerim olacak. Fakat şimdilik hani, ee,
Mini mini eller çalışkan bekler.
Avisi iyidir.
evet, yeni gelen öğrenciler için dersler olacak.
Avisi iyidir. Severim.
Ee, öncelikle efendim Chris.
Bakın hiç büyük öğrenciler için olmaz. Hiç büyük öğrenciler için olmaz. Büyükler için olmaz.
Ee, bugün senin için iskelet açacağım.
Oley ya.
Yaşasın ya.
Çok yararlı ya.
Ee, şimdi şöylelik, şöyle. Öncelikle e, ders içeriğimden biraz bahsedecek olursam. Fikir yürütmeniz benim için çok önemli. Bu yüzden parmak kaldırmanıza gerek yok. Doğrudan he- soru sorduğumda sorulara cevap verebilir veyahut efendim
Efendim, lak diye konunun içine dalalım mı?
lap diye konunun içine dalma. Soru sorduğumda e, cevapla hani direkt so- şey yapabilirsiniz. Parmak kaldırmana gerek yok. Kendi aranızda fısıldaşacakken benden uzaklaşıp duymadığım mesafede fısıldaşabilirsiniz. Dersten çıkacaksanız doğrudan çıkabilirsiniz. Bunda sorunum yok. Onun dışında e, bir quiz olacak ders sonunda.
Parmağın R P'si yapsana. Bokluk yapma bokluk.
Ona göre not alırsınız.
Bok.
E, sormak istediklerinizi doğrudan sorabilirsiniz.
Dinleyin dersi quiz olacakmış.
O şekilde.
<laughs> Size şey bilmiyorum, dinleyin dersi.
Şimdi Avis'e gelecek olursak, Avis hakkında neler biliyoruz çocuklar?
Asamızın ucundan kuşlar çıkarmamızı sağlar.
Renkli.
Aynen öyle. Başka neler biliyoruz?
Hikayesini biliyorum az çok.
Renkli.
bir ila beş arasında çıkartabiliriz maksimum.
Evet. Evet. Hikayesine daha
Hikayesi.
Efendim
gelmedik.
Ha, tamam.
bir
Geldiğimizde şey yapacağım, söz vereceğim. Efendim Chris?
Alexa
Hayır. Kumarda kullanmıyoruz çocuklar bu büyüyü.
kumar mı?
Özellikle kime söylüyorum bu büyüyü kumarda kullanmayacağını?
Hoş geldin Baki.
Evet tabii ki hayatta kumarda kullanmam.
Evet. Evet.
Yalan yalan.
<laughs> Evet.
Dediklerime inanmayın.
Avis büyüsü sizin de dediğiniz gibi kuş çıkarmaya yarayan bir büyüdür.
Koca seni tınlamıyor pek. Vallahi ya. Peki Gloria'nın şey olmasa
bin altı yüz otuz iki yılında Alexa Dunham isimli bir büyücü tarafından keşfedilmiştir.
pi eşittir sıfır sekiz olduğuna göre pi pipi bir altmış sekiz mi oluyor?
Etimolojisi avis ne demektir?
<gasps> Aa,
Söyleyeyim mi efendim?
Kuş.
cidden bu espriyi
Aynen öyle.
İs-
yaptım deme.
Latince değildi ama.
İspanyolca'da. İspanyolca.
Evet, İspanyolca'da kuş anlamına gelir.
Ay, saçım çok güzel kokuyor.
Ayrıyeten e, sanırsam Alexa'nın kuşunun adıydı.
Evet.
on yıla yakın beslemiş efendim.
Aynen öyle. Şimdi hikayesinden bahsetmek istersek Çiko.
Ha, efendim e, bu büyüyü bulan kişi e, kuşunu kaybediyor. Üzülüyor. E, elinde asası varken avis diye bağırıyor ve asasının ucundan kuşlar çıkıyor ve bir süre sonra yok oluyor.
Bok gibi espri bir daha yapma lütfen. Teşekkürler.
Hatırladığım kadarıyla.
Evet. Temel olarak bu. Birazcık detayına inecek olursak yine ben anlatayım. Avis büyüsünün hikayesi oldukça etkileyicidir. Alexa on yılı aşkın süredir evinde beslediği...
Etkileyici mi?
<laughs> Etkileyici.
Evet Ervin profesörüm.
Yok, garibime gitti de.
Ötme sesi geliyor mu?
Kusura bakmayın.
Anlıyorum, anlıyorum. Sorun yok.
Alexa on yılı aşkın süredir evinde beslediği sevgili Avis kuşunun ölümüyle büyük bir üzüntü yaşar.
Harcamadım.
Bu arada bu kuşun adı değil, türünün ismiymiş.
Ben de dinleyeceğim, merak ettim.
Büyük bir üzüntü yaşar. Kuşunun ölümü onu derinden etkiler ve Avis'i özlemiyle yanıp tutuşur. Bu derin üzüntü anında Alexa asasını çeker ve ne diye bağırıyor çocuklar?
Aviz.
Avis.
Öyle. Hiç ses çıkmayan Monica.
Madam Iris.
Konuşmuştum, cevap vermediniz.
He, tamam. Monica şeyden sonrasında quiz için kal.
Tamam.
Madam Iris.
Sıçtık.
Efendim Chris?
Avis diye mi bağırıyor yoksa ah Avis diye mi bağırıyor?
Avis diye bağırıyor. Sen bulmuş olsaydın o şekilde bağırırdın diye tahmin ediyorum ama.
Ama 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 ben notlarıma ah Avis diye yazmışım.
Neyse. Yok, Avis diye bağırır.
Sen sen.
Bu an büyüyü keşfetmek için dönüm noktası olur. Çünkü asasından kuşuna benzeyen birçok kuş havalanır. Bu büyü Avis'in ruhunu yaşatmada etkili olur ve bu güzellik dolu büyü insanlar arasında sevgi ve bağlılık ifadesi olarak kullanılır.
Oğlum daha yeni mi? Benim bütün ekslerim, bir tane eksim evlenecekti en son. Evlendi mi bilmiyorum.
Şimdi
Madame Iris.
Şu an evlendim mi?
Monica, efendim.
E, sonrasında bir söylenti var.
Evet.
E, bu Madame Alex, Alexa şey yapmış diyorlar yıllar sonra, birkaç yıl sonra e, çok zengin olmuş.
Ben içmeye gidiyorum. Afiyet olsun paşam.
Onun sebebi de e, Avis'le kumar oynatıyormuş diye söylentiler duydum ben.
E, kumar oynatmıyordur.
Ben de duydum.
Oynatıyorsa bile Hogwarts'ta kumar oynamıyoruz çocuklar.
Tabii ki
Ben de öyle
Marcus,
tabii ki.
duydum.
Arkadaşlar tiyatro salonunda saat on bir
Efendim bir şey
kötü örnek.
buçukta.
sorabilir miyim?
Evet.
Bu büyüyle hile yapılabilir mi?
Bu büyüyle ilgili hile e, mümkün değil.
Tabii ki.
Çünkü her seferinde rastgele e, kuş çıkartır.
Kane sürekli tek de.
Ama bir tane
Sürekli tek de kuzen, sıkıntı yok.
biliyorum biliyorum onu, o olayı biliyorum. Da. Da.
Bütün
Neyse,
Ya biz ne yapsak?
kumarcılar kendi
Gel biz seninle bu konuyu birazdan konuşacağız Marcus.
sessizlik rica ediyorum. <laughs> Quiz'e geçiyorum.
bütün kumarcılar kendini belli etti.
Sessizlik. Monica, bu büyüyü e, kim bulmuştu?
Aa, Alexa diye bir hanımefendi.
Neydi soyadı?
Soyadım
Tamamdır. E, Ervin yarım puan Monica'ya.
Monika iyi misin?
Ne bekliyorsun normalde büyüler yarım.
<laughs> İyiyim. Evet.
Madame Iris. E, Madame Iris.
E, şu anlık değil.
İyiyim.
Madame Iris.
Şu anlık değil.
İyiyim efendim. Sadece hafızamı, hafızamı zorlamaya çalışırken birazcık zorlandım.
E, Kane,
Ne olmuş?
Buyurun benim.
e, bu büyünün etimolojisi neydi?
Ha.
Bunu söyleyebilirim.
Düşün.
Efendim
Sus sus.
Basit düşün.
Pam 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 pam.
renkli kuşlar.
Aynen.
Pam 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 pam.
Bir tanesi.
Kuşlar.
Çoğul değil.
Kuş.
Peki hangi dildeydi?
Ese.
Efendim?
Si hermano.
Hangi şeydeydi?
Hadi Kane.
Abi Kuş.
Si hermano. Si, si.
Hangi dil?
Ya bir dakika, arkadan elli
İspanyolca.
Kopya verme.
Adam daha ne desin?
Yarım puan.
Hermano mu desin?
Hermano diyorum zaten.
Yarım puan Kane'e.
Anlamıyor beni.
Sonra.
Olmaz.
Gloria.
Ben, ben, evet.
Ya Hufflepuff'a bana lider öğrenci olmaya çalışıyor.
Gloria, peki bu büyü kaç yılında bulunmuştu?
bin altı yüz otuz iki yılında bulundu.
Doğru. Tam puan Gloria'ya. Hangi hane kaldı?
Ben, ben.
Monica Gryffindor'du.
Hufflepuff, Hufflepuff, Hufflepuff.
Ravenclaw'a sorduk.
Hufflepuff kaldı.
Hufflepuff'a sormadık. Hufflepuff Lina.
Hufflepuff, Hufflepuff. Hayır, atlayacağım artık.
Efendim profesör.
Bu büyünün hikayesinden bize temel olarak böyle taslak olarak bir bahset bakalım.
Tabii ki e, Alexa on yıl boyunca kuşu Avis'le birlikte yaşamıştır ve onun kaybını üzülüp Avis diye bağırarak asasının ucundan bu kuşları çıkarmıştır.
Aferin sana, tam puan.
Bu sefer benim mi sesim fazla?
Bir sonraki dersim Bublius olacak. Ee, dersi bitirebilirsiniz.
Dur kısabilirim.
Bunun için sıralara doğru geçiş yapalım çocuklar.
Ses, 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 ses.
Aa, gerek kalmadı, tamamdır.
Ses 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 ses. Şu an nasıl?
Ya burada gerek yok yani.
Tamam.
Hoş geldin Hamsicim.
Bublius anlatacağım.
Iris, senin iki ders vardı değil mi?
Ee, hatır-
İki iki gidelim.
Kim kim hoca?
hatırlamıyorum.
Büyük duruyor çoğu.
İki olsun, tamam.
Aha.
O C mi I C mi?
Bay Reza siz de mi ders açacaksınız?
Yok.
Şu an nasıl sesim?
Keşke.
Of ya.
Şu an nasıl acaba?
Evet, Bublius hakkında bilgisi olan illaki vardır. Özellikle
Efendim?
Aa, dur.
arkamda Felix adlı öğrenci çok hevesli görünüyor.
Ben piçim zaten amına.
Ben mi?
Oğlum otursana yerine.
Dinliyorum Felix.
Ya beni piç yerine koyuyorlar ya.
Ha, evet. Efendim asamızın ucundan baloncukla çıkartmamıza yarayan bir büyüdür efendim.
Evde işte unutmuşum, içemiyorum. Ah lan.
Peki bunu hangi alanlarda kullanırsınız?
Ben Almanya'dayım, ben de içemiyorum. Üzülme.
Efendim gerçekten kudretliysek gizlenme olabilir.
şey diyebilir miyim?
O neydi lan?
Ee, Madame Holly emzik için kullanıyormuş.
<laughs> Mantıklı. Pek mantıklı değil ama Madame Holly için mantıklı diyeceğim. Peki bu büyüyü kim keşfetmişti hatırlıyor musunuz?
Ervin sen gel benimle.
Bir şey diyebilir miyim?
Kartal sen de gel.
Söyleyebilirsin.
Madame Holly bu büyünün üst büyüsünün sarı bez mag- magma olduğunu söyledi.
Madame Holly'yi bırakalım.
Maxima.
Hogwarts müfredatına odaklanalım Madame.
Bir şey diyeceğim.
Sarı bez magma mı?
Ee, bu dersten sonra
Söyleyeyim mi efendim?
Evet öyle dedi.
İksir dersi var.
Söyleyebilirsin.
Ee, Bay Leo bul- buluyor bu büyüyü. Bir Hogwarts öğrencisi ve bu büyü üzerinde çalışmış biraz. Sonrasında asasından baloncuk çıkartabildiğini fark ediyor. Bay Leo.
Tamamdır. Aynen öyle. Ee, ders sonunda Hufflepuff quiz'e dahil olmayacak. Marcus'a puan verilecek.
Kimin kocası bu?
Başlıyorum anlatmaya. Not alın
Bekle, ben geliyorum.
Başım çatladı.
lütfen.
Hı hı.
Tanımına, tanımıyla başlıyorum çocuklar.
I T mi O T mi büyük dedim.
Bublius büyüsü keyifli ve eğlenceli bir büyüdür.
Düzeldi mi? Biraz dişim ağrıyor hala.
Yine duyuyorum yavrum.
Özür dilerim profesör.
Birazcık daha şey yaparak, uzaklaşarak konuşursan duyuyorum.
Kimse takmadan mı olsun, eğleniyorum.
Eğlenceli bir büyüdür ve genellikle büyücülük öğrenenlerin ilk adımlarında öğrendikleri temel bir büyüdür.
Sen benimle gel çekil.
Bu büyü ile asanın ucundan büyülü baloncuklar yaratılır. Bu baloncuklar havada uçuşur ve sonunda kaybolur.
Tamam, topla milleti. Tamam, topla milleti yapalım.
Etimolojisi, Bublius kelimesi büyünün yaratılmasındaki ana unsur olan baloncukların İngilizce'deki bubble kelimesinden türetilmiş halidir.
Tamam, olur. Yapalım bunu. Sorun yok, maskeyle gideceğiz biz.
Asa hareketi, bunu büyü yapmak için büyücü önce asasını hafifçe yukarı kaldırır ve ardından zarif bir el hareketiyle büyüyü çağırır.
Takacağız maskeleri. Rang. Tamam, dersten sonra konuşuruz.
Bu el hareketi baloncukların yaratılmasını tetikler. Peki yaratılma diyorsak bu metamorfozun hangi alanına giriyor? Biliyor musunuz?
Yaratmak.
Dö- dönüşüm olamaz efendim.
Hayır.
Ee,
Oluşturma.
Anahtara benziyordu bir şeydi.
oluşturma, oluşturma. Oluşturma evet.
Oluşturmak.
Çağırma diyelim.
Ha, çağır, çağırma akıyor.
Bu kependikten sonra Melis abla kimin
Çağırma değil
Ee, hayır, o
kocası bu?
oğlum.
tılsımlara giriyor.
Ama Gloria
Evet.
Metamorfozun da bu tür alanları var.
devam et dedi.
Ee, bir sonraki teorik dersinde bunlardan bahsedeyim, bahsedeyim o halde size.
Teşekkürler efendim.
W'si yapmam lazım. Çok güzel.
Evet, hikayesine gelecek olursam.
<laughs> Diye.
Bublius büyüsünün hikayesi genç bir büyücü adayı olan Leo'nun maceralarıyla doludur.
Çok. Rum profesör olsa var ne güzel olur ya.
Leo, büyücülük okulunda eğitim alırken bir gün asasını kullanarak baloncuklar yaratma yeteneğini keşfeder.
Oğlum. Bunu
Bu yetenek onun sadece eğlence için değil, aynı zamanda çevresindeki insanlara neşe getirmek için kullanabileceği bir beceri haline gelir.
Sorun
Leo baloncuklarla çevresindekilere eğlenceli anlar yaşatır ve bu büyüyü geliştirirken büyücülük dünyasına adını duyurur. Ee, herhangi bir sorunuz var mı?
Asa hareketini tekrar söyleyebilir misiniz?
Yok efendim.
Tabii ki. Önce asayı hafifçe yukarı kaldırıp ardından zarif bir el hareketiyle büyüyü çağırabilirsiniz. Quiz'e geçecek olursam. E, Hufflepuff'a puanını verir misiniz profesörlerim? E, onun dışında hmm,
Geldim Bay Erwin, geldim.
Ay,
Edward,
gel bakalım.
<clears throat> Evet efendim.
etimolojisi neydi?
Hı, teşekkür ederim.
Efendim bir dakika bekletebilir miyim be size?
Tabii ki bekletebilirsin. Basit düşün. Bablius'un etimolojisi neydi?
Gryffindor'dan öğrencim var mı başka? Magnus varmış. Magnus.
<laughs> Korktum.
Magnus.
Magnus. Çocuklar derste uyuyor musunuz?
Tamamdır, sorun değil. Hah, Magnus.
Evet.
Bu büyü ne işe yarar?
Geldi.
Hı hı.
Lumos.
Tamamdır, tam puan verebilirsiniz.
Bunu nasıl şey yapacağım?
Ee, Edward düşünmen bitti mi?
Nasıl silecektim lan?
Bitti efendim.
Delete basınca silebiliyoruz mu?
Etimolojisini alabilir miyiz o zaman senden?
Balon, baloncuklar.
Alfa ağacını sil, evet. Sıfırdan yapalım.
Peki hangi dilden?
Latince'de.
Emin misin?
Ee,
Ağaç oluştur.
Si si.
Bir.
Hermano. Si.
Hayır.
İspanyolca.
Katılma oluştur.
Hayır.
Büyü
Markus.
Ee, Bablius
listesi.
Hi, how are you today?
hani neydi?
Bubilus bir.
What?
Çıkabilir.
Hi, hi, how are you today?
Bubble'dan mı türetilmişti ki acaba?
Aa, o zaman İngilizceden efendim.
Yarım puan Edward'a. Ee, Slytherin aldık, Gryffindor aldık.
Spidom.
Hufflepuff'a verdiğiniz puanını e, bize Ravenclaw
Slytherin puan kazandı mı?
Spidavek.
yarım puan kazandı.
Evet abi.
Oğlum beni çok uğraştırıyorsunuz.
Bize Ravenclaw, Ravenclaw, Ravenclaw.
Üç.
Kane az önce sana sormuştuk. Chico şimdi sana soralım.
Tabii efendim.
Bu neymiş be?
Kim bulmuştu bu büyüyü?
Hmm. Bir öğrenci e, aslında. Hmm.
Bu neymiş?
Hı hı.
Hmm.
Sante sante.
Sa- sa- Sante.
Hayır, hayır. Etrafına şey yapma.
Bak.
Bak.
Hmm. Hmm.
Tam yarım puan.
Tamam, yarım puan alabilirsin. Dersime katıldığınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Diğer dersleriniz günün ilerleyen saatlerinde olacak. Şimdilik sınıftan çıkabilirsiniz.
Gülme.
Teşekkürler profesör.
Metamorfoz alanında sorularınız olursa yanıma gelebilirsiniz.
Aa,
Bu kadar.
Ay ay.
Ne oldu?
Ne yapmasının
Arkadaşlar iksir dersi olacak. Durmak isteyenler durabilir.
Hiç hiç
Ha?
Bizde zorlama yok.
buradan çıkmayalım. Gerek yok kalacaklar.
Ay ben.
Yer değişikliği, mer değişikliği.
Çok büyü var, evet.
Öğrenciler sıraya geçsin.
Ne yapıyorsun Monica?
<laughs> Gördün mü?
Gördüm.
Miyim oraya bir sorsak?